Din kelimesini bugün nasıl anlamalıyız? Çevremizdeki insanlar sadece kalpte olan bir mana olarak görüyorlar. Bunlara nasıl cevap vermeliyiz? Soru İstanbul'dan geliyor. Din Arapçada düzen demek. Din öyle ibadet, ahlak demek değil. Din bir hayat nizamı. Bunun içinde inanç da var, ibadet de var, ahlak da var, cihat da var, muamelat da var, alışveriş, nikah, talak, miras vesaire. Din bir hayat şeklidir. Böyle anlamayanlar, dini sadece namaz ve oruç gibi, ahlak gibi, ibadet ve ahlak olarak anlayanlar dini anlamıyorlar. Din bütündür. İnancıyla, inancı nedir dinin temel inancı? La ilahe illallah. İslam dininin temeli budur. Kök budur, ağacın kökü bu. La ilahe illallah. Ona bağlı her şey. Namaz da, oruç da, ahlak da, bütün dallar köke bağlı. Allah'ın dediği olmalı, ondan başka ilah yok. La ilahe illallah. Din budur. Ve bütün peygamberlere verilen din İslam'dır. Bir Allah'ın on tane dini yok. Allah'ın dini bir tanedir. İnanç esasları aynıdır. Tevhid bütün peygamberlere verilmiştir. Ama namazı farklı olabilir, orucu farklı olabilir, şeriat kısmı farklı olabilir. Ama din aynı dindir. Din yani sadece ibadet ve ahlak değil. Din evvela temeli inançtır. İnanç esaslarının da en temeli la ilahe illallah'tır. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok demek, Allah'tan başka itaat edilecek makam yok, ona itaat ederiz demektir.